Bence ülke için en iyisi Recep Tayyip Erdoğan ya.
Ortalık bozuk. Belki düzelir mi ola diye isterik.
Hiç görecek şu anda bir tanesini yok diyorum.
Kahraman T V ekibi olarak bugün Kahramanmaraşlı vatandaşlara İYİ Parti'nin lideri Meral Akşener'i Cumhurbaşkanı olarak görmek ister misiniz diye soracağız. Bakalım vatandaşların cevapları ne yönde olacak? İşte sokağın sesi. Meral Akşener'i Cumhurbaşkanı olarak görmek ister misiniz?
Hayır.
Neden?
Gerek yok bence öyle insanların Cumhurbaşkanı olmasına.
Peki kimi görmek isterdiniz?
Yani şu anda olduğu gibi Recep Tayyip Erdoğan'ı.
İstemiyorum.
Neden istemezsiniz?
Öyle.
Peki kimi görmek istersiniz?
Cumhurbaşkanımızı istiyoruz tekrardan.
Yani getireceği şeyler eğer ülkemize uygunsa neden olmasın?
Ben istemem açıkçası.
Neden istemezsiniz?
Bilmem, sevmiyorum ben <laughs> yani açıkçası. O yüzden
Peki kimi görmek istersiniz?
Ben galiba gene Recep Tayyip Erdoğan'ı görmek isterdim. Her ne kadar zararı olsa da bence ülke için en iyisi Recep Tayyip Erdoğan ya.
Yok.
Neden?
Vallahi bu zamana kadar öyle bir şey düşünmedim de yani şeyi görüşleri çok hoşuma gitmiyor onun için.
Kimi görmek istersiniz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Vallahi ne diye ki tanıyor mu ki?
İYİ Parti'nin lideri.
Te, biliyorum da isterik, niye istemeyek? Ortalık bozuk. Belki düzelir mi ola diye isterik.
Bilemiyorum kızım.
Kimi görmek istersiniz?
Hiç görecek şu anda bir tanesini yok diyorum.
Hayır.
Neden?
Ben oy vermeyeceğim için sıkıntı yok.
Yani yine de oy kullanmasanız da görmek istediğiniz biri var mı?
Yok.